Doğanın sabrını düşün, bir dağ düşün. Milyonlarca yılın tüm tortusu üzerinden geçmiş, binlerce insana hayat vermiş, senin için bu doğallığı elleriyle seçmiş bir emek düşün. Bu ne güzel bir hikmet ki, taş bile zerafetliği, sanatkarlığı gördüğünde güzelleşmiş. Biz bu sanatı size özel tasarlıyor, evinize sizin için getiriyoruz. Ailenizle bir arada mutluluğunuza ortak oluyoruz. Bir gülümseme gibi eşsiz, bir ömür kadar uzun. Doğanın kalbinden evinizin kalbine geliyoruz. D'arte.